Onurlu aydınlık mücadelesini veren eğitim senli yoldaşlarım. iki Kasım iş bırakma eylemini bugün gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda eyleme katılan, destek veren bütün arkadaşlarımızı bir kez daha burada kutluyorum. Sağ olun, var olun. yirmi yıldır ceberut bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. En demokratik hakkımız olan özlük sorunlarımıza yönelik sendikaların yapacağı eylemler dahi korku iklimi üzerinden engellenmeye çalışıldı. Halen çalışılıyor. Ama bugün sizler iktidarın her türlü korku dağıtmasına karşın alanlara çıkarak bir kez daha onurlu direnişinizi gösterdiniz. Bu anlamda hepinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Değerli yoldaşlarım, değerli eğitim emekçisi arkadaşlarım, değerli misafirler. Tabii ki aramızda diğer sendika üyesi arkadaşlarımız da var. Ama öncelikle şunu belirtmek isterim. Biz Eğitim Sen olarak bu alanda bugün iş bırakan bütün sendika üyesi eğitim emekçilerimizi birleştirmek istedik. Birlikte bir araya gelelim dedik. Birlikte öğretmenlik meslek kanunun iptal edilmesi için sesimizi yükseltelim dedik. Ne yazık ki iş bırakmada yan yana geldiğimiz sendikalar alanlarda eğitim emekçilerini yan yana gelmesinden çekindiler, korktular. Bu tutumu da buradan eleştirdiğimizi ifade ediyorum. Buradaki bütün arkadaşlarımız bunu çok iyi bilsin. Eğitim Sen birleşik mücadeleyi alanlarda da sürdürmek için bütün çabasını göstermiştir. İş yerlerindeki arkadaşlarımızla bunları paylaşalım.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.